Ne yapıyoruz? Burada normal suyu ölçüyoruz. Çok acı bir şey bakın. Bunlar bizim paralı aldığımız bir su. Ve şu an baktığınızda şu anda maalesef beş alkali su içiyoruz. yedi onda üçün üstündeki sular faydalı, altındakiler asitliktir. Şimdi aynısını burada gördüğünüz gibi biraz kristal tuz koyduk içine. Buradan birazcık da karbonat koyduk ve bunu karıştırıyoruz bakın. Sadece bir bardak iki yüz gram suya sıfır onda bir miligram. Yine alıyoruz bir alkali çubuğumuzla. Bakın bunu ölçüyoruz. Kaçak göçek yok. Burada bakın olağanüstü bir fark. Bakın şu an yaklaşık on alkali su yaptık. Bunun mucizesine işte burada gördüğünüz kristal tuz ve burada gördüğünüz karbonat, tuzun kepeği. İşte sularınız her gün kilo başına otuz miligram, elli kiloysanız bir buçuk litre alkali su içerseniz on alkali, zemzem on ikidir yaklaşık. Bütün bedenindeki toksinlerden kurtulup şekerdir, tansiyondur, kolesteroldür, böbrek yetmezliğidir, karaciğerinizdeki kan kirliliğidir. Hepsinden kurtulmuş olursunuz.